Merhaba sevgili izleyiciler. 6. bölüm. Fussilet suresi 6. bölümle devam ediyoruz. 13. ayet. Meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer onlar yine de yüz çevirirlerse de ki, sizi Ad ve Semud'un başına düşen yıldırım gibi bir yıldırıma karşı uyarıyorum. Hani onlara peygamberler gelip ikna etmek için her yolu deneyerek Allah'tan başkasına kulluk etmeyin demişlerdi. Ama onlar Rabbimiz buna inanmamızı isteseydi mutlaka elçi olarak melekler gönderirdi. Bu durumda biz elçiliğinizle gönderilen şey reddediyoruz dediler. 15. ayet. Anılan Ad kavmi yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha güçlü kim var dediler. Onları yaratan Allah'ın kendilerinde olan daha güçlü olduğunu düşünmezler miydi? Onlar ayetlerimizi de inatla inkar ediyorlardı. Sonunda dünya hayatında onlara alçaltıcı ceza tattırmak için o kara günlerde üzerlerinde dondurucu bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha da alçaltıcı olacak. Onlara yardımda edilmeyecektir. Semud kavmine gelince onlara doğru yolu gösterdik ama körlüğü doğru yolu görmeye tercih ettiler. Nihayet kendi yapıp ettiklerinin sonucu olarak alçaltıcı bir yıldırım azabı yakalayıverdi onları. 18. ayet. İnanan ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar da kurtardık. İnanan ve Allah'a karşı gelmekten sakınanları da kurtardık. Azim olan Allah doğru söyledi. 13 ve 14. ayetlerin tefsiri. Yukarıdaki ayetlerde Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekke müşriklerine Allah'ın birliğini, bilgisinin ve kudretinin genişliğini kanıtlayan bazı deliller gösterilmiştir. Bu bölümdeki ayetlerde ise iki eski Arap topluluğu olup inkar ve isyanda diretmiş bulunan Ad ve Semud adlı kavimlerin başına gelenler özetlenerek müşriklerin hala inanmamakta ısrar ettikleri takdirde kendilerinin de benzer şekilde cezalandırılacaklarına işaret edilmektedir. 14. ayet. Metindeki min beyni eydihim ve min halfihim ifadesinin asıl anlamı önlerinden ve arkalarından şeklindedir. Tefsirlerde bu ifadeye mümkün mertebede sözlük anlamına yakın yorumlar getirilmeye çalışılmıştır.
Ancak biz Zemahşeri, Razi, İbni Aşur gibi müfessirlerin tercih ettiği deyimsel anlamı dikkate alarak söz konusu ifadeyi ikna etmek için her yolu deneyerek şeklinde serbest bir çeviriyle karşılamayı uygun bulduk. Türkçe'de de birini ikna etmek için her yolu denedi anlamında sağından girdi, solundan girdi şeklinde benzer bir deyim kullanılmaktadır. İnkarcıların Allah katından gelecek elçinin insanlardan değil, mutlaka meleklerden olması gerektiği şeklindeki itirazları Mekke müşriklerinin de ileri sürdükleri bir bahaneydi. Bu itirazın eleştirisi konusunda En'am suresi 8. ayete bakabiliriz. Evet, 6. bölümü tamamladık. 6a bölümüyle devam edeceğiz inşallah.